Evet. Be bölüm yeni. Arkadaşlar. Cuma pazar gibi diyeceğim de üç günlük hesabımın kapanmasına üç gün kalır o zaman. O zaman bugünden atayım. Buradaydık. Ulan siz hepiniz Eşref Tek. Koşun. Hepiniz koşun. Ah. Aa, geliyorlar yemin. Beni kurtarın acil. <laughs> Ömer abi biz. E, canınız sağ olsun. Abu. <laughs> Abi bu iyiliği yapmayı unutmayalım. Tamam ulan. Ulan alın. Egzozdan C dört fırlatacağım. Piyu. Tamam mı? Aman! C dört bu. Artık gelsin. Oo, top gibi sektirdim. Lan! Lan buraya niye attın? <laughs> Profesyonel. Ben çok iyi oynamıyor mu? Ben iyi oynamayı. Ah. Ih. Lan. Gel lan buraya. Ah. Ömer abi ben. Oğlum. Bindirin o zaman. Bindim bindim, hadi gidelim hadi gidelim ölmeden. Lan aşağı düştüm abo. Gelme abi. Ah. Ah. Lan kaza yaptım. Del del. Delci aşağı. Ah. Arkadaşlar burnumu çekiyorum diye rahatsız oluyorsanız çok özür dilerim, hastayım. Haberiniz olsun. Hayda, gittiler. Gittiler bunlar. Ya. Aa, geliyorum lan oraya. Aa.
Oğlum. Adamlar geri beton döşemiş. Ya onlar beton döşeme makinesi da mı var? Açın lan kapıyı. Ben de buradan çıkmak istiyorum. Ay. Ulan. Ya burası ne bağlı bir yer. Harita yüklenmeli. Burası bir oyun mu yoksa? Yardım. Ölüyor. Yarışmamızda bu üç kişi var. Lan oğlum. Bu üç kişi var. Ben çok hazırım. Ben tank bile taşırım. Hey. Aa, birileri daha mı geldi? Hoş geldiniz. Birlikte oynayalım mı? Ee, ne diyorsunuz? Hayır abi. Evet ya. Ben de evet demek istiyorum. Tamam, olur olur. Güzel. İlk önce Apple başlasın. Büyükten küç küçükten büyüğe pardon. Hocam zinciri kafadan bağlıyoruz değil mi? Evet evet. Başka nereden bağlayacağız ki? Boyundan. Oo, çok güzel biz. Ne diyorsun? Şaka şaka şaka. İlk önce araba taşıyabilir. İlk önce scooter taşıyabilecek misin? Ya bunda ne olabilir ki? Bak kendisi bile artık tutuyorum yani. Çok kolay. O zaman bir araba taşıyabilir misin? He, bu biraz zor olacak herhalde. Ama gene de zoru geçmeye çalışırım. Apple hiç korkmuyor. Çünkü ilk kişi benim. İlk kişi benim lan oyun üretilirken. Yalancı, sonra bu geldi. Evet ben. Ben. Sen üçüncü kişisin. He. Ay, ay, özür dilerim arkadaşlar. Ses gittiyse. Apple buna da dayandı. Mükemmel. Karavan. Aa, karavanımız yok o zaman. Yok yok, ben, bizim araba yapabiliriz, bizim araba. Sizin arabanız karavan mı? Evet evet, bu Doberman'ı yapabiliriz. Çok iyi. Abi ben artık buna da dayanamam. Koparım artık ya.
Aa, patladım. Patladım. Daha fazlasını taşıyamam gerçekten. Apple, sen nesin be kardeşim? Ölüyordum, siz katilsiniz, yeter Tarak. Ve bu trak olsun. Olmaz ki, hayır, kabul etmiyor. Abi koptum, abi kopuyorum. Lan oğlum, karavan bozuldu. Karavanı taşıyamıyorum. <laughs> O zaman sonra acaba bir uçak taşıyabilir misin? Yeter Dara, taşıyamam gerçekten. Ne oluyor? Ben niye girdim? Arkadaşlar ölürse bana bu mektupta seni çok seviyorum diye gönderin. Artık ben öldüm diye bir nokta için ve birini. Oo, kurtuldun. Şimdi biraz ağır bir şey verelim bakalım. <coughs> Çok olmasın. Oo, güzel bir araba. Ya.
So, what do you want to do?
Tamam, bunu yükleyebilirsiniz yani.
I can go the distance.
Tango falan yükleme. O saçma.
Oh no! No, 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 no!
Adama işkence çektiriyorlar.
No, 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 no! No! Help me!
Help me. Dur lan zehri basma oraya. Hayır şey yapacağım.
Nice kill!
Adamı yaktı lan.
Is that for me? I feel nothing. Loser! Mama! No, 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 no! Ow, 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 ow! We need to talk.
Abi bir de kaynağla sıkıldı. Bir de kaynağı yaparak yaptı.
Mega kill! No, no, no! I feel nothing.
Gelsene. Çıldırtma lan beni.
No, no, no!
Lan daha bitti. Oha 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 oha. Oğlum para sınırsız para kazandım. Abo ekran bozuk. Ama koptum böyle. Aa. Abi koptum. Oo, Apple sağlam çıktı. Hayır. Olamaz. Evet evet. Aa, Apple. Aa, Apple yaşayamadı sonunda. Biraz uzadı sonra geberdi. E biz böyle böyle yavaş gideceksek hep birlikte üçünüz de gidin. Biz sonra siz de son siz de sonra üçünüz gidin. Kankalar. <coughs> Birbirimize güveniyoruz. <coughs> Kimse birbirimize ihanet etmiyoruz. İplerimizi koparmıyoruz. <coughs> Evet. Çok doğru. <coughs> Bağlayın zincirleri. Oy. Bağladık yüzümüzle de. İlk önce <coughs> abi bize niye böyle bir ırkçılık yapıyorsunuz? Oğlum üçünüz de böylesiniz. Bunu da herhalde tutarsınız. Tek kişi tutabiliyorsa bunu da tutamazsınız. Yuh artık. Taşıyoruz hocam ya da değilmiş. Evet tabi öyle üç iki kişi olunca ağır olmaz. Karavanım! Karavanınızı alın geri. Fiu! Lan o karavan ne? Oğlum karavan geri uçuyor. Ya bu benim taktırdığım bir özellik. Hey. Oğlum senin yaptıracağın özelliğe tüküreyim. Oğlum bu bana dokunuyor. <laughs> Ya git oğlum git ya. Oğlum atın şunu aşağı. Oh be şimdi ne nefret içertiyorsunuz bize. Arkadaşım biri kopuyordu zaten bunda. Biz zorlanır mıyız sanıyorsunuz? Biz erkek grubuyuz. Siz kız grubusunuz. <laughs> Ben niye yaşayamadım? Sen çünkü bayağı kötüsün. Başıcı. Aha.
Bakın biz bu ay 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 ay. Ya siz üç kişisiniz. Ben tektim ya. Bu nasıl bir şey olabilir? Ama zorladı bizi. Aa, abo. Abo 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 abo. Neyse. Biz iyiyiz hocam. Hemen. Şimdi geldik iki kar tanka. Hocam ırkçılık yapmayın ya. Oğlum bir tek kişi nasıl kara zaten bunu kaldırsın. <coughs> Hocam ya. Sinirlendirmeyin bizi. Oğlum bir sen. Allah Allah. Vallahi çok heyecanlıyım. Yaramaz çocuklar. <coughs> Abi vallahi ben de çok heyecanlıyım yaramaz olsam da. Tamam tamam oğlum. Oğlum ben de küçük yapsanıza ben de bir parçanız olayım. Tamam ama <coughs> onun için diğer bölümde bu bir tane sözleşmeyi imzalaman lazım. Anladın mı? Aa, bu biraz kötü olacaktır. <coughs> Aa! Oğlum koptular. Abi! Ay! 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 Abi! Aa! Ya! Ezildim ölüyorum ha. Ya! Lan kıza döndüler bunlar. Aa! Aa! Ulan size yapacağınız işe tüküreyim. Tek başıma tutuyorum ama aşağı gidiyorum. <coughs> Zincir baya dayanamıyor sanki. Hayır. Geçemezsiniz. Siz ölürseniz en kötüsü bu. Onlarda bir tane canlanma var. Sizde yok. Siz tanıdık değilsiniz. Ya abla bir git. Aa. Dur la, böyle hayal etmiyordum ben ya. Böyle böyle atınca çok havasız oluyor ya. Böyle şey var ya, kapıyı kırıyor ya taç, onun gibi düşünün.
Hey. Oğlum bir çekil ya. Hayır, çekilmeye izin veremem. O zaman. Aa! Kapıyı kapı mıyım lan ben? Aa! Tutun lan şunu. Esir bırakın şunu. Aa! Ah! Abo! Abo benim kırıldı. Hayranlıkla izliyoruz. Ulan biz sizi hayranla izliyoruz. Sen bizi izlemiyorsun. Tamam abi dur ya. Abi sen Ömer değil misin? Evet Ömer'im. Senin kanalın üç milyon değil mi? He üç milyon. Abi ben seni takip ediyorum, hayranınım. He tamam. Abi ne oldu? Üç, ne oldu? Hesap gitti. <coughs> Bir tane hesapta hala sen varsın. Ve diğer hesabım bulunmuyor. O hesabı Google iki yıldır kullanamadım. Kapandı hesap. <coughs> Sonra da teker, terk edildi diye sildi Google onu. Hayır, lan küfür etmeyin. Çocuklar. Abi kızma geliyor ya. Şimdi bakın, zincirlerinizi sıkı sıkı bağlayın. Öyle böyle değil. İlk önce birbirlerimizi bunlarla tutacağız. <clears throat> Anladınız mı? Anladık abi. Şimdi zincirleri bağlayacağız. Abi sen ilk önce hani yaralıydın? Oğlum arabadan gidene kadar kendime iğne basa basa ya, ya. Bari işte var. Şu cihaz var ya, şu cihaz. Nerede o cihaz? Bunlarla parçamı mıknatısını alarak <coughs> bağlayabildim. Bak kafamda duruyor. Lan kafam kadar. Hayır! Gitti lan. Abi ben korkuyorum. Abi. Size büyük tank vereceğim. Ya abi bu çılak. Taşıyabilirler mi ki? Oha bu ne lan? Bunu taşıyacaksınız. <coughs> Ben demiştim işte geçmeyin diye. Size ölümsüzlük vermediler. Bir daha canlanma iksiri. Vallahi da yok abi, biz geberdik sanırım. Hayır lan, gebermedik biz bir kere.
Yalnız zinciri bağladınız. Zincir değildi. İp bağlayacaksınız. Ha ip. Tamam tamam abi, niye kızıyorsun ya? Kızmaz mıyım? Hepinizi görüyorsunuz. Daha siz zincir mi bağlıyorsunuz oraya bir de? Kızma be abi. Abu abu koptum koptum koptum. Aşağı aşağı öyle böyle değil öyle böyle değil çekiyor. Geber. <coughs> Halat koptu kopacak. Oo, onlara vurdu. Aa, halat koptu. <coughs> Allah abi gelin. Geliyorum kardeşlerim. Aa! Ve kazanan o üç kişi. <clears throat> Nasıl ya? Hile var abicim. Biz de yaparız onu. Hile açmışlar. Oyun oynarken hile açanları hiç sevmiyorum. Oyun değil ki bu. <clears throat> Oyun değil. Hile açmışsın. Oğlum oyun dedi. Ya senin gibi mal görmedim be. Mısırlı. Bana mısırlı diyemezsin. Bana dısırlı diyebilirsin. Dısırlı? Ay işte dil sürçmesi. Ne diyecektim lan ben kendime? <clears throat> Birader biz buranın mahallesinden miyiz ha? Lan biz? <coughs> Psikopat mıdır nedir lan? Oo. Lütfen durun, lütfen durun, lütfen durun, durun. Ya Apple sen de ne korkaksın lan? Oğlum arkadaşının kafasını uçurdu. Sana ne? Ben de senin kafanı uçuran mı ha? Ka Hop. Sakin ol lan. Hoppala bana kapı gibi vuruyor. Allah bunu. Abi özür dilerim. Abi özür dilerim. Abi lan ben nasıl görmedim, bir gözümü kapattım da sen buraya geçtin. Lan arkadaşımı öldürüyorlar. Hayır. Kafasını uçuranı ben de uçurayım bakalım. Apple bize ne sağlamlık yapıyordu oğlum.
Onun kıymetini bilecektik demek. <coughs> Anne hangi reklam oluyorsa. Ana reklam çıkmadı. Abu abu. Uçuyor abuk. Gelin lan buradan. Ben kaç kaçamam sen buradan. Yaramaz çocuklar, bunu da siz halledin. Vaa! Abi sen teyzen ne oluyordu? Sesleri versene. Tamamdır. <clears throat> Çok iyi. Çok iyi. Muhteşem. Lan beni kesmesin ha. Yok yok abi, sen zaten kesilir misin ki? Lan! Ay ben senin yapacağın işe tüküreyim. Abi sen zaten kesilmezsin ki. Aa dur dur. Oğlum dur be. Aa. Oğlum o ne tehlikeli bir şeymiş. Bak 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 yavaştan kaçayım, bak bak bak. Kaçamazsın. Aa, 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 aa. Ömer abi bunu da sana saplıyorum. Oğlum manyak mısın, niye? Aa, kendim. Oğlum zaten bir tane şimdi yüzüme fırlamıştı eskilerde. Abi a, ya yapma oğlum. Kızdırma beni. Of, içine içine batırıyor. Bırakma sakın. Bırakma dedim sana. <coughs> Hadi yallah. Hadi yallah. Aa, bir de bununla mı yolluyor beni? Allah. Ulan senin gibi evlat olsa sevilmezsin lan. Öyle böyle sevilirim. Ulan işte bunlar deli abi. Ben de geleyim bari, ben de hala keserler. <clears throat> Oğlum seni döverler. Abi ben yine de atlarım o zaman, niye söylemedin? Ben düşüyorum zaten ya. Hadi arkadaşlar abone... O, sus lan. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Like atmamayı unutmayın. Yani like atı atmayın, sakın da abone olmayın. Anladınız mı? Videomuzun sonuna burada geliyoruz. Ne diyorsun be abi? Lan o kim? Sen miydin? <clears throat> Ulan. Sözümü kesmeseydin lan. Lan. <laughs> Ya. Aa, aa. Ay baskı uygulayarak olmuyor iş. Anladın mı? Hop.
Aa. Git lan buradan. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Ee, videolarımızı, diğer videolarımızı izlemek istiyorsanız izleyin lan. İzleyin. Dalın.